Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Üstad'ın ilim, hürriyet, demokrasi, meşrutiyet, istibdat konularındaki görüşlerine kısaca bir bakalım. Bunlar gündemde, şu anda da gündemde. Üniversiteler, üniversite kapatmalar, işte Y K S, e, makalesiz e, rektörler filan. Şimdi Üstad bir yerde diyor ki ilk dönem makalelerinden birisinde devlet-i ilmiyede meşrutiyeti ilmiye tesis etmektir. İlim devletinde ilmi bir meşrutiyet yani demokrasi tesis etmektir. Ta ki efkâr-ı umumiye ilmiye feveran ile ağraz ve enaniyet ve evham ve şübahatı bel etsin. İlim kamuoyu harekete geçerek garazları, düşmanlıkları, enaniyetleri, evhamları, şüpheleri, vehimleri ortadan kaldırsın. Demek ki ilimde meşrutiyet, demokrasi, hürriyet olacak ki bu olumsuz özellikler bertaraf edilsin. Zira her bir alim kendi fikrini herkese kabul ettirmekle taklit yolunu açmak ve tarihi hakikatin yolunu seddetmekle bir nevi istibdad-ı ilmiye yapıyor. İlimde de istibdat oluyor. Ne gibi? İşte kendi fikrini herkese dayatmak. Zaten Türkiye'nin eğitimdeki en temel problemlerinden birisi aslında sistem olarak, ideoloji olarak, felsefe olarak resmi ideoloji dayatmasının bütün eğitim kademelerinde hala devam ediyor olması. Üstad o zaman her bir alim kendi fikrini dayatıyor derken şimdi devlet eliyle bir resmi ideoloji anayasa korumasında bütün nesillere dayatılıyor. Elhasıl istibdat gerek idare gerek ilimde olsun semerat-ı sahi istihlak ile istikbali istidbar ediyor. Ne demek? Yani istibdat gerek idarede, gerek yönetimde, gerekse ilimde bütün o emek mahsulü olan şeyleri tüketerek, boşa çıkararak geleceğe yüzünü çeviriyor. Yani geleceğe sırtını çeviriyor daha doğrusu. Geleceğin önünü kapatıyor. Çözüm nedir? İdarede kuvvet kanunda olmalı. Şahısta veya heveste veya hevada değil, kanunda olmalı. İlimde de kuvvet hakta olmalı. Hak, hak neyse o. Yoksa istibdat hükümferma olur. Bu bir. Üstadın yine aynı mevzuda Münazarat isimli eserinde şu satırlara rastlıyoruz. İstibdat nedir, meşrutiyet nedir sualine cevap verirken, istibdat tahakkümdür.
Muamele-i keyfiyedir, keyfi muameledir. Kuvvete istinat ile cebirdir, kuvvete dayanarak zor kullanmaktır. Rey-i vahittir, tek görüşü dayatmaktır. Suistimalata gayet müsait bir zemindir. Yolsuzluklara, işte yanlış bir takım hareketlere son derece müsait bir zemindir. Zulmün temelidir. İnsaniyetin mahisidir. İnsaniyeti mahveder. İnsani bütün değerleri, kabiliyetleri, hasletleri, özellikleri tahrip eder. Sefalet derelerinin esfel-i safiliğine insanı tekerlendiren ve alem İslamiyeti zillet ve sefalete düşürttüren ve ağraz ve husumeti uyandıran ve İslamiyeti zehirlendiren, hatta her şeye sirayetle zehrini atan o derece ihtilafatı beynel İslam, Müslümanlar arasında ika edip Mutezile, Cebriye, Mürciye gibi dalalet fırkalarını tevlid eden istibdattır. Çok özlü bir şekilde istibdadın yaptığı tahribatı burada ifade etmiş oldu. İnsanları sefalet derelerinin en aşağı derekesine yuvarlandıran, İslam alemini zillet ve sefalete düşüren, düşmanlıkları uyandıran, İslamiyet'i zehirlendiren, hatta her şeye sirayetle, her şeye sirayet ederek, bulaşarak, sızarak zehrini atan ve bir sürü ihtilafları Müslümanlar arasında sokup İslam tarihine batıl mezhepler olarak geçen Mutezile, Cebriye, Mürciye gibi dalalet fırkalarını doğuran istibdattır. Mutezile e, tamamen her şeyi insana bağlayan, insanın iradesine bağlayan ve Cenab-ı Hakk'ın iradesini adeta devre dışı bırakan bir yanlış yorum. Cebriye de tam tersi. İnsanın hiçbir iradesi yoktur. Her şeyi Cenab-ı Hakk'ın haşa zorlamasıyla yapar. Mürciye de Allah'a e, o ibadet, amel kısmını yok sayan adeta hani benim kalbim temizdir sen ona bak filan diye bir anlayış var. Onun dayandığı e, düşünce. Bunları ortaya çıkaran şey istibdattır. Burada gene çok enteresan bir cümlesi var devamında. Evet, taklidin pederi ve istibdad-ı siyasinin veledi olan istibdad-ı ilmidir ki, ilmi istibdat taklidin pederidir, taklidi doğurur ve siyasi istibdadın da çocuğudur. Türkiye'de şu anda eğitim sisteminde üniversitelere müdahaleler vesaireler filan, e, üniversite sınavının iki sefer değişmesi, istikrarsızlıklar, çelişkiler, zikzaklar, tutarsız kararlar ve baskılar, resmi ideoloji dayatması vesaire, bunların tamamı istibdad ilmi olarak siyasi istibdadın çocuğudur. Üstad bunu söylüyor.
Ve bu istibdad-ı ilmidir ki Cebriye, Rafiziye, Mutezile gibi İslamiyet'i müşevveş eden, karıştıran fırkaları doğurmuştur. Ve bunu tamamlayan bir şey, Üstad şunu söylüyor: bu dalalet fırkalarını İslamiyet'ten intac eden, çıkaran, netice veren mesail-i diniyedeki istibdad-ı ilmidir. Dini meselelerde ilmi bir istibdat uygulanmasıdır. Ve burada dediği gibi İslam tarihinde ehl-i sünnetten ayrılan yanlış fırkaların, dalalet cereyanlarının çıkış noktası, en önemli sorumlusu ilmi istibdat. Yani doğruyu, hakkı savunma adına e, sergilenen istibdat. Halbuki fikir hürriyeti olsa, insanlar kendi fikirlerini özgürce ifade edebilseler, yanlış da olsa ve onlara bu imkan verilse, onun müzakeresi, tartışılması imkanı e, hazırlansa, belki de birçok e, noktada yanlışlarını görecekler, kabul edecekler, sertleşmeyecekler, radikalleşmeyecekler ve işi tamamen kopma noktasına götürmeyecekler. İşte istibdad-ı ilminin İslam tarihinde meydana getirdiği olumsuz sonuçlardır bunlar. Ve Üstad devamında bunun hal çaresini de gösteriyor sonraki cümlede. Meşrutiyeti ilmiye hakkıyla teessüs etse, ilimde demokrasi diyebiliriz buna, hakkıyla işlese, tesis edilse, meyli taharri hakikatin imdadıyla, hakikati arama meylinin imdadıyla, her insanın fıtratında vardır bu, gerçeği arama duygusu, Fünun-u Sadıka'nın muavenetiyle, doğru fenlerin yardımıyla, bir de insafın yardımıyla. Üç tane bu müsbet manadaki gelişmeyi destekleyen dinamik. Nedir bunlar? Tekrar özetleyecek olursak, gerçeği arama meyli, doğru fenlerin yardımı ve insaf duygusu. Bunların yardımıyla şu firak-ı dalle, dalalet fırkaları, ehl-i sünnet ve cemaate dahil olacakları kaviyen me'muldür. Bu ta asırlar önce ortaya çıkmış olan ve dallanıp budaklanarak, de- değişik kollara ayrılarak insanların zihinlerinde yaşamaya devam eden bu yanlış fikirler, bu üç dinamiğin devreye girmesiyle ve meşrutiyeti ilmiyenin, ilimde demokrasinin tesisiyle ehl-i sünnet ve cemaate yeniden dahil olacakları kaviyen, kuvvetli bir şekilde ümit edilir, umulur.
Üstadın bu tespitleri çok orijinal, ta asırlar ötesinden beri devam edip gelen bir istibdat geleneğinin, ilimde, medresede istibdat geleneğinin ne gibi sıkıntılar, ne gibi problemler doğurduğunu ve bunların hal çaresinin ne olduğunu çok özlü bir şekilde ifade etmiş. Yani bunların bugünkü akademi dünyası tarafından, düşünce dünyası tarafından, aydınlar tarafından çok iyi okunup kendi düşünce dünyalarına, kendi alanlarına tatbik edilmesi lazım ki hakikaten çok orijinal ve farklı ufuklar, pencereler açacaktır ve bir İslam düşünürünün ne kadar önemli, ne kadar sorunları doğru teşhis eden ve çözüm yollarını da çok isabetli bir şekilde gösteren fikirler serdettiğini görmüş olacaklardır. O açıdan Risale-i Nur baştan sona bütün ilim dünyasının bu gözle incelemesini bekleyi, bekleyen, beklemeye devam eden bir e, hazine diyerek bugünkü dersimizi de tamamlamış olalım. İnşallah bir başka derste buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.